Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle akar yıkamalı keten kumaşımızın dikişlerini dikerek bitireceğiz. Daha öncesinde körük cebi yapmıştık bu pantolonumuz için ve arka contalarını dikmiştik. Arka ortasına dikişini çektim. Overlock'unu çektim. Şimdi üzerine önce dikişin tam dibinden 1 milimden çima çekiyorum. 1 milim çektiğimiz dikişin adı çima. Şimdi şu anda çektiğim dikişin adı yarım ayak gazi. Neden yarım ayak gazi? Çünkü iğnenin batıp çıktığı ayağın olduğu ortasındaki genişlik yarım santim kadar olduğu için yarım ayak gazi dedik. Tekstil sektöründe yarım ayak gazi olarak geçiyor bu terim. Şimdi ön ortayı da birleştiriyorum. Kumaşımın ters yüzü burası. Lacivert olan düz yüzü. Yıkamalı, boyalı akar keten. Yıkandıktan sonra renginde biraz açılma olacak. Dikiş diktiğim yerlerde de aynı kot kumaşlarında olduğu gibi ara ara efektler olacak. Biraz açılmalar, biraz koyu renkler. Çok tatlı bir yıkaması olacak. Yıkamasını da yine makinede yapacağım. Yıkama videosunu da izlemenizi öneririm. Şimdi ön bedeni çizerken düz tarafından çizdim ki ters tarafından çizmiş olsaydım görünmemiş olacaktı çizgiler. Bu nedenle düz yüzünden çizdim. Neticede yıkanacak. Şimdi ön tarafa yan belden dize kadar olan bölümde yine üçgen biçiminde bir parçamız var. Bu parçanın da yine üst kısımlarına çime gazi spor dikişi çekeceğiz. Ne tarafa yatıracağız? Ön tarafa doğru dikişi iç tarafta ön tarafa baktırıyoruz. Şimdi yan dikişini birleştiriyorum. Birleştirdiğim parçanın uç kısmında, bitiş kısmında ek olduğu için orada dikiş içe doğru döndü. Orada yan tarafa düzgün geçebilmek için oraya çıt atmamız gerekiyor. Şimdi diğer tarafı da birleştiriyorum. Ve yine yan dikişlerimizin üzerine çime gazı dikişlerimizi çekiyoruz. Dikiş ayarını biraz açtım. Spor dikişlerinin dikiş aralığı biraz daha geniş olursa spor dikişler daha güzel duruyor. Çünkü 50 numara iplik kullandığım için Dikiş ara adımlarının büyük olması daha hoş görüntü sağlıyor. Sizler de bu gibi kumaşlara dikerken keten olsun, denim kumaş, cin kumaşlardan dikerken 50 numara ip kullanırsanız kullanacağınız iğne en az 16 veya 18 numara olmalı. Ben de şu anda keten olduğu için 16 numara kullanıyorum. Kumaşımın inceliğine göre 14 numara iğne kullanabilirdim. Ancak kullandığım ip numarası 50 numara olduğu için 16 numara iğne kullandım. Sizler de bu gibi şeylerde bunlara dikkat etmelisiniz. Dikişe dair sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. İpimiz de bitmiş bu arada. Mekiğimi taktım. Masuramı geçiriyorum. Diğer tarafın üçgen parçasını birleştirdim. Overlock çektim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bu tarafı da yine iç tarafta öne yatırıyorum. Dikiş payını. Şimdi iç paçaları, yan paçaları birleştirelim. Daha sonra üzerine yan tarafların yine spor dikişlerimizi çektikten sonra bel kemerimizi ribanadan kullanmıştık. Çizgili ribana cep ağzında da kullanmıştım. Beline de aynı kumaşı kullanacağım. Likralı penye. Dikiş adım aralığını açtım. Çima çekiyorum. Yan dikiş çekerken içteki dikiş payını nereye baktırmalıyız? Ön tarafa baktırmalıyız ki daha estetik, daha hoş dursun. Cep yerimin işaretini alıyorum. Diz hizasına yakın yan tarafta torba cep, tek taraflı kaydırmalı körük cep yapmıştım.
Cep videosunu görmek isterseniz kanalımda Reels videosu olarak yayınladım. Tek taraflı kaydırmalı körük cep olarak aratabilirsiniz.
Cep ağzına da yine çizgili ribana kumaştan kullandım. Köşeleri dönerken iğnelerimiz batık konumda olmalı. Aksi takdirde dikiş adımları bozuk çıkar. Hoş bir görüntü olmaz. Tam köşe değil de yarım köşe gibi durur. Gördüğünüz gibi cebede yine aynı şekilde 3 tarafına çektim. Çünkü diğer tarafta körüğün üzerinde de 1 milimlik çima dikişi olduğu için orada da görüntü çima gazıymış gibi görünüyor. Şimdi bel ribanımın kumaş kıvrıldığı için öncelikle overlock çektim. Ortasından işaret aldım. Pantolonu şimdi ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra arka ortasına dikişli olan tarafı, ribanının eklemiş olduğum tarafı getiriyorum. Ön tarafı da ön tarafa iğneledim. Orantılı bir biçimde esneterek, bakın bu şekilde esnetiyorum, tutuyorum. Daha sonra dikişime devam ediyorum. Esneme oranları her tarafta dağılım aynı olması için bu şekilde öncelikle esnetip elinizle tutup ondan sonra dikişinize devam edin. Bel dikişimiz de bitti. Şimdi buradaki dikişi de aşağıya doğru baktırdım. Üzerine yine çima gazı çekiyorum. Bel dikişimin ribanımın orta kısmından bir bağcık geçireceğim. Şimdi paçasını katlıyorum. Yine paçasına da çima gazı şeklinde dikiş çekeceğim. Beni her nereden izliyorsanız bana yorumlarda anlatın. Dikişe dair zorlandığınız yerleri yorumlarda sorabilirsiniz. İpliğimin altı siyah, üstü sarı olduğu için düz yüzünden dikiyorum. Çünkü aynı kalınlıktaki bir ipi alta da sarmış olsaydım çok hoş durmayacaktı. Bu nedenle kumaşımın düz tarafından dikiyorum. Paçalarımızı da bitirdik. Artık yıkamaya geçebiliriz. Yıkama videosunu kaçırmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.